Merhaba. Bugün sizin için derlediğimiz kaynaklara şöyle bir yakından bakacağız. Konumuz epey küresel, farklı ülkelerde emlak danışmanlığı nasıl yapılıyor, nasıl işliyor? Elimizdeki malzeme de dünya genelindeki uygulamaları şöyle bir tarayan bir internet araştırması aslında. Amacımız ne? Bu alandaki e, bazen hakikaten şaşırtıcı farkları ve tabii ortak noktaları sizin için biraz daha netleştirmek.
Kesinlikle öyle. Kaynakları inceleyince görüyoruz ki, yani dünya genelinde bu mesleğe yaklaşım o kadar değişiyor ki. Bazı yerlerde çok katı kurallar, lisanslamalar var. Bazılarındaysa piyasa neredeyse tamamen serbest. Hani bir kıyaslama için Türkiye'ye bakarsak, biliyorsunuz bizde en az ilköğretim mezunu olmak lazım, belli eğitimler var, staj var, mesleki yeterlilik belgesi, sonra bakanlıktan yetki belgesi.
Evet, bayağı bir prosedür var aslında.
Aynen. Hizmet bedeli de genelde alıcı ve satıcıdan ayrı ayrı yüzde iki plus K D V şeklinde alınıyor, değil mi? İşte bu genel çerçeve. Şimdi diğer ülkelere bir bakalım isterseniz.
Bakalım, kaynaklarda ilk göze çarpan yerlerden biri düzenlemenin epey sıkı olduğu İngiltere. bin dokuz yüz yetmiş dokuz tarihli bir yasa var temel olarak. Bir de R I C S gibi hani bu profesyonel standartları belirleyen, denetleyen saygın kurumlar var ya, onlara üyelik eğitim şartı falan.
Evet, orada standartlar yüksek tutuluyor anlaşılan.
Aynen. Tüketiciyi koruma önlemleri de güçlü. İşte on dört gün cayma hakkı var. Anlaşmazlıklar için ombudsman sistemi kurulmuş. Yani tarafsız bir şikayet merciği.
Bu önemli bir güvence tabii.
Kesinlikle. Kiralamalarda da depozito bağımsız bir hesapta tutuluyormuş. Hatta kaynaklarda şey diyor, e, komisyonları kendi aralarında anlaşıp sabitlemeye kalkan firmalar olmuş.
Hmm, kartel gibi mi?
Gibi onlara ciddi cezalar kesilmiş. Bu da gösteriyor ki oranlar bayağı rekabete açık yani.
İlginç. İşte bu sıkı düzenlemenin tam tersi uca baktığımızda ise kaynaklar bize Almanya ve Polonya'yı gösteriyor. Almanya'da mesela emlak danışmanlığına özel bir federal yasa yokmuş.
Yok mu?
Sadece ticaret lisansı mı yetiyor?
Evet, genel bir ticaret lisansı yeterli görülüyor. Daha da ilginç, komisyon oranları ve kimin ödeyeceği eyaletten eyalete değişiyor. Yani üç buçuk yediden yedi buçuk on dörde kadar farklı oranlar görmek mümkün.
Vay canına, eyalete göre bu kadar fark etmesi de enteresan.
Evet, Polonya'da ise durum daha da serbest. Tek bir zorunluluk var, minimum yirmi beş bin euro teminatlı bir üçüncü şahıs sorumluluk sigortası yaptırmak. Hepsi bu. Bu kadar farklılık olması gerçekten şaşırtıcı. Bir yanda İngiltere gibi çok katı, neredeyse her adımı düzenlenmiş bir sistem, diğer yanda Almanya, Polonya gibi neredeyse yapmak isteyen yapsın denilen bir yaklaşım.
Peki kaynaklarda daha böyle özgün, hani bize ilk bakışta garip gelebilecek uygulamalar var mı başka?
Olmaz mı? Mesela Rusya örneği var, oldukça dikkat çekici. Tamam, vergi kaydı yeterli ama satıcılardan akıl sağlığı yerinde raporu istemek yaygın bir uygulama olmuş. Neredeyse bir gelenek gibi.
Akıl sağlığı raporu mu? Ciddi misiniz?
Evet, evet, kaynaklar bunu belirtiyor. Ayrıca evli satıcıların eşlerinden muvafakat alması da yasal bir zorunluluk orada. Bir de şey kullanıyorlar. Amerika'daki M L S sistemi var ya hani.
Hı hı, o ortak listeleme sistemi.
Aynen, ona benzer bir sistem kullanıyorlarmış. Bu da önemli bir detay tabii portfolyo paylaşımı açısından.
Akıl sağlığı raporu. Bu gerçekten beklemediğim bir detaydı. Peki başka hangi ülkelerde böyle şaşırtıcı şeyler var? Japonya mesela.
Japonya'da sistemin yapısı ilginç. Kaynaklar diyor ki, emlak işletmesiyle sertifikalı gayrimenkul danışmanı arasında net bir ayrım var.
İki farklı statü yani.
Aynen. Sertifikalı danışman olmak daha zor. Özel bir sınavı geçmek ve en az beş yıl tecrübe gerekiyor. Bu danışmanlar genelde alıcılar adına çalışıyor ve komisyonları da daha yüksek. yüzde beş ile yirmi arası değişebiliyor.
Yüzde yirmi mi? Oldukça yüksek.
Evet, normal emlak işletmelerinin komisyonu ise daha makul, üç beş civarında. Bir de işletme kurmak için ya on milyon yen gibi yüksek bir depozito yatırmak ya da bir garanti derneğine üye olmak zorundaymış. Belki de bu yapı uzmanlaşmayı ve güveni arttırmayı hedefliyor, kim bilir.
Anladım. İtalya'ya bakınca ise süreç adeta bir engel parkuruna dönüşmüş gibi duruyor. Kaynaklara göre lise mezuniyeti, İtalyan vatandaşı olmak, hem yazılı hem sözlü sınavlar, zorunlu mesleki sigorta.
Bitmedi.
Bitmedi, evet. Hatta bu da çok ilginç, mafya ile bir bağlantı olup olmadığının kontrolü gibi adımlar varmış. İnanılmaz.
Hakikaten inanılmaz. Güvenlik önlemleri en üst düzeyde anlaşılan.
Galiba öyle. İran'a bakınca da ilginçlikler devam ediyor. Emlak Müşavirleri Derneği'ne üyelik şart, tamam ama yanında en az on iki metrekare ofis, kırk beş saatlik staj ve hatta evli olma şartı gibi şeyler var.
Evli olma şartı mı? Neden acaba?
İşte bu da üzerinde düşünülmesi gereken bir detay, belki toplumsal bir normun yansımasıdır, bilmiyorum. Üstelik komisyon oranı yüzde sıfır virgül yirmi beş gibi acayip düşük ve sadece satıcı ödüyor.
yüzde yirmi beş neredeyse sembolik bir rakam. Çok ilginç gerçekten. Son olarak Amerika'ya bakarsak orada durum eyalet bazında değişiyor tabii ama genel bir eğilim var.
Nedir o eğilim?
Genelde lise diploması, belli bir eğitim programını tamamlama ve eyalet sınavını geçme şartı aranıyor. Lisanslar da farklı seviyelerde. Hani satış elemanı, salesperson var, genellikle bir broker'ın gözetiminde çalışıyor.
Hı hı.
Bir de broker lisansı var ki bu daha fazla deneyim gerektiriyor ve kişinin kendi emlak ofisini açmasına izin veriyor. Yani orada da bir hiyerarşi ve uzmanlaşma söz konusu.
Özetle bu dünya turuna baktığımızda ne görüyoruz? Emlak danışmanlığı kesinlikle tek tip bir meslek değil. İngiltere, İtalya gibi ülkelerde tüketiciyi koruma, mesleki standartları yükseltme odaklı sıkı düzenlemeler var.
Evet.
Diğer yandan Almanya, Polonya, Rusya gibi yerlerde ise piyasa daha serbest dinamiklere bırakılmış gibi duruyor. Bu farklılıklar aslında her ülkenin mülkiyete, ticarete, o güven mekanizmalarına verdiği önemi, kültürel kodlarını yansıtıyor bence.
Kesinlikle katılıyorum. Gerçekten de üzerinde durulması gereken çok çarpıcı noktalar çıktı karşımıza. Rusya'daki o akıl sağlığı raporu meselesi, İran'daki evlilik şartı, Japonya'daki o ikili danışmanlık yapısı. Bu karşılaştırmalı bakış açısı umarım sizin de farklı pazarlardaki işleyişi, belki riskleri, belki fırsatları daha iyi anlamanıza yardımcı olmuştur. Peki, şimdi tüm bu küresel çeşitliliğe baktıktan sonra aklınıza takılan bir soru var mı? Şöyle bir düşününce, başka bir ülkenin sisteminden alıp keşke bizde de bu olsa dediğiniz ya da tam tersi aman bizden uzak dursun bu uygulama diye düşündüğünüz bir şey oldu mu? İşte size üzerinde biraz kafa yoracak bir konu.